Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hocam kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii. İsmim Ömer Faruk Öztürk. Mersin Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümünden mezun oldum. Finansal okuryazarlık eğitmenim. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından sertifikam da mevcut. Aynı zamanda Hedef Fiyat platformunun da kurucusuyum. Yozgatlıyım. Kısaca bu şekilde kendimi tanıtabilirim.
Hedef Fiyat platformundan birazcık bahsedebilir misiniz hocam?
Tabii Hedef Fiyat platformu aracı kurumlarla yatırımcıları buluşturan, hem web sitesi olan hem mobil uygulaması olan bir platform. Hedef Fiyat uygulaması bankaların ve aracı kurumların yerli ve yabancı paylaştığı raporları, hedef fiyatları anlık olarak kullanıcılarına, bireysel yatırımcılara ulaştıran bir platform. Bu sayede yatırımcılar yatırım yaptıkları şirketlerle ilgili daha detaylı bilgilere sahip olabiliyorlar. Bu sayede raporlara kısaca ulaşabiliyorlar, kısa yoldan ulaşabiliyorlar. Bir tık uzaklarında bütün aracı kurumlarda abonelik, hesap açma, üyelik oluşturmak yerine sadece bir platform aracılığıyla birden çok aracı kurumun müşterisiymiş gibi bir hizmet alabiliyorlar.
Peki hocam, Hedef Fiyat nasıl ortaya çıktı?
Hedef Fiyat platformu bir sorunla ortaya çıktı. Zaten başarılı bir girişim yapmak istiyorsanız önce bir soruna çözüm bulmanız gerekiyor. Hedef Fiyat platformu da tam olarak bu şekilde ortaya çıktı. Ben bundan birkaç yıl evvel büyük oranda Tüpraş'a yatırım yapmıştım. Ve aracı kurumların ve analistlerin, stratejistlerin Tüpraş'la ilgili yorumlarını merak ediyordum. Çünkü Tüpraş, bilenler bilir, yorumlanması en zor şirketlerden bir tanesidir. Akdeniz rafineri marjını takip etmeniz gerekiyor, petrol fiyatları vesaire vesaire birçok şeye bakmanız gerekiyor, farklı noktaya. O nedenle aracı kurumlar, analistler Tüpraş'la ilgili ne düşünüyor sorusuna cevap aramam yaklaşık 5-6 saatim aldı. Yani 5-6 saat boyunca farklı aracı kurumlardan raporlar indirdim, bu raporları okudum, hedef fiyatları buldum, bunların belli bir ortalamasını aldım vesaire vesaire derken Yaklaşık 5-6 saat boyunca uğraştım. Daha sonra dedim ki kendime, ya dedim bunun için bir uygulama, bir platform, bir web site, bir şey olmalı dedim ve araştırmaya başladım. Sonra baktım ki böyle bir yer yok, böyle bir oluşum yok, böyle bir uygulama yok. Dedim o zaman ben kurayım. Bu sayede Hedef Fiyat platformunun önce Twitter sayfasını kurduk. Daha sonra web sitesini kurduk. Daha sonra mobil uygulaması hem Android için hem iOS için geldi. Daha sonra YouTube kanalı ve Instagram hesabı derken büyüdü, gelişti ve bugünlere kadar geldi.
Peki Hedef Fiyat YouTube kanalında aboneleri neler bekliyor?
Şöyle söyleyeyim, bireysel yatırımcılar borsada çok paralar kaybediyorlar. Özellikle Twitter hesaplarımızdan, sosyal medya hesaplarımızdan bu doğrultuda çok fazla mesaj alıyoruz. Yani insanlar hem kredili pozisyona giriyorlar, kendilerinin olmayan paraları yatırım olarak değerlendirmeye çalışıyorlar ve zor günlerden de geçiyoruz. Enflasyon diye bir belamız var. Alım gücümüz günden güne azalıyor. O nedenle insanlar bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Çabaladıkça zarara uğruyorlar. Yani uğraştıkça batıyorlar gibi bir durum ortaya çıkıyor. Biz de dedik ki kendi kendimize, ekibimizle beraber bir YouTube kanalı kuralım ve bu kanal üzerinden bireysel yatırımcılara özellikle finansal okuryazarlık eğitimi verelim. Nasıl eğitimler verelim? Mesela yatırım nedir? Temettü yatırımı nedir? Uzun vadeli yatırım nedir? Yatırım stratejileri nasıl oluşturulur? Yatırımda risk nedir? Vade nedir? Yani buna benzer yüzlerce, binlerce soru şu an oluşturabilirim. Bu bağlamda bireysel yatırımcılara, amatör yatırımcı diyorlar, küçük yatırımcı diyorlar ama ben bireysel yatırımcı tabirini daha çok seviyorum. Bireysel yatırımcılara neye, ne zaman ve nasıl yatırım yapmaları gerektiğini kısaca özetlemek için YouTube kanalımızı kurduk ve bundan sonra profesyonel stüdyo ortamında çekimlerimizi yapacağız. Farklı yayın akışları oluşturacağız. Bazen moderatörler eşliğinde, bazen benim tek çıktığım yayınlar olacak. Sizden gelen soruları cevaplayacağız. Bu sayede güzel bir akış oluşturmayı amaçlıyoruz diyebilirim.
Peki hocam, yarın borsaya girecek olsam bana tavsiyeniz neler olur?
Şu olur, önce kendine yatırım yapmanı tavsiye ederim. Neden biliyor musun? Çünkü insanlar hemen çabucak zengin olmak istiyorlar. 10 bin lira, 100 bin lira para yatırıyorlar ve bir an önce bunun 1 milyon, 10 milyon olmasını bekliyorlar. Ama şunu genelde unutuyorlar. Ya bu yatırdığınız parayı kaybederseniz? Borsada farklı şekillerde para kaybedilebilir. Mesela insanlar bunu da unutuyorlar. Örneğin bugün 100 bin lira yatırdın. Bunun yarısını kaybedebilirsin. Bu para kaybetmek oluyor. Bugün 100 bin lira yatırdın. Batabilirsin. Gerçekten sıfırlanabilirsin. Kaldıraçlı pozisyona girersin vesaire. Yok tarafında batabilirsin. Bu batmak oluyor. Ya da para kaybetmediğini düşünürken aslında büyük paralar kaybetmiş olabilirsin. Bu da fırsat maliyetini doğuruyor. Ne demek fırsat maliyeti? Bugün 100 bin TL yatırırsın borsaya ama 2 yıl boyunca o 100 bin TL 100 bin TL olarak durmaya devam eder. Bu durumda da enflasyona karşı o 100 bin TL'ni koruyamamış olursun. Diğer alternatif yatırım araçlarına göre para kaybetmiş gibi olursun. Alım gücünü günden güne kaybedersin. Psikolojin bozulur. O nedenle bugün borsaya yeni girecek bir arkadaşa önce kendisine yatırım yapmasını tavsiye ederim. Borsayı öğrenmesini tavsiye ederim. Çünkü ben ve benim gibi birçok insan borsaya sıfır bilgiyle girdiler. YouTube'dan videolar izleyerek, bizim gibi kanalları takip ederek, kitaplar okuyarak, makaleler okuyarak, işin uzmanlarına danışarak, eğitimler satın alarak artık çerçeve geniş. Kendine uygun olan bir çerçeveyi tercih edersin. Ama önce kendine yatırım yapmanı, yani bu işi öğrenmeni tavsiye ederim. Daha sonra full gaza basmamanı tavsiye ederim. Yani insanların tek bekledikleri borsadan veya herhangi bir yatırımda bir an önce paralarını 3'e 5'e katlamak olduğu için çok fazla, çok hızlı para kaybedebiliyorlar. Bu nedenle biraz daha defansif başlamanı tavsiye edebilirim. Veya fonlara araştırmanı tavsiye edebilirim. Bu işi bilen profesyonellere güvenmeni tavsiye edebilirim. Ve finansal okuryazarlık seviyeni yükseltmeni tavsiye edebilirim. Yani finansal okuryazarlık konusunda kendini geliştirmeni tavsiye edebilirim. Ondan sonra da zaten zaman içerisinde borsayı öğrenirsin. Borsada para kaybederek tecrübeler edinirsin. Bu sayede para kaybetmemeyi öğrenirsin. Mesela Warren Buffett'ın çok sevdiğim bir sözü vardır. İlk kural para kaybetme. İkinci kural ilk kuralı asla unutma. Bu sayede de para kaybetmeden veya batmadan veya sıfırlanmadan veya enflasyona karşı mağlup olmadan yatırım yapmayı öğrenirsin. Benim zaten en çok sevdiğim yatırım stratejisi şudur. Sakin yatırım. Yani uyuduğun zaman rahat bir şekilde yatırım yapabiliyorsan eğer bu Doğru yatırım yaptığını ifade eder. Ama uykuların kaçıyorsa, sabah panik halinde kalkıyorsan veya gece yatamıyorsan bu senin doğru bir yatırım yapmadığının zaten ispatı oluyor. Çünkü benim çevremde çok büyük portföy yöneticileri var. Yani portföyleri çok büyük meblağlar taşıyan insanlar var. Ama hayatlarını hiçbir şekilde etkilemiyor bu. Çünkü doğru yatırımlar yapıyorlar. O nedenle özellikle bundan sonraki yayınlarımızla birlikte biraz da finansal okuryazarlığa katkı sunmak adına nasıl yatırım yapılabilir sorularının cevaplarını birlikte aramaya çalışacağız inşallah.
Peki hocam, değerli bilgilerinizi bize aydınlattığınız için çok teşekkür ederiz. Peki hocam, kanalımıza abone olanları bu ilk videodan sonra neler bekliyor? O diğer videolarda neler işleyeceğiz ya da hangi konular üzerinde daha çok duracağız? Bu konulardan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Bundan sonraki videolarda farklı konseptlerde, farklı şekillerde içerikler oluşturmaya çalışacağız. Bazı videolarda ben yalnız başıma soru cevap şeklinde devam edebiliriz. Bir moderatör eşliğinde yine yayınlarımız olabilir. Sizin sorularınızı, sosyal medyadan bize ulaştırdığınız soruları cevaplamaya çalışırız. Bu videonun altına da yorum olarak yazabilirsiniz. Diğer yayınlarımızda o şekilde cevaplar da vermeye çalışırız. Ama genel anlamda özetlemem gerekirse bundan sonraki içeriklerimiz bireysel yatırımcıların bilinçlenmesine, yatırım stratejileri oluşturmalarına, yatırımcı profillerini belirlemelerine yönelik içerikler oluşturmaya çalışacağız. Bu sayede insanlar varlıklarını korumaya çalışacaklar, alım güçlerini korumaya çalışacaklar ve doğru yatırımı bulmaya çalışacaklar. Çünkü doğru yatırım dediğiniz şey bazen şu oluyor. Benim için doğru olan bir yatırım tarzı senin için doğru olmayabilir. Çünkü senin vaden benimkinden kısa olabilir. Senin psikolojin benimki kadar sağlam olmayabilir. Mesela altın yatırımı senin için en mantıklı yatırımken benim için mantıksız bir yatırım olabilir. Ben risk seviyem, risk toleransım yüksek olabilir. O nedenle genele, yani her kişiye uygun farklı yatırım stratejilerini konuşacağız. Kitaplardan bahsedeceğiz. Bu konuda yazılan önemli kitapların özetlerinden bahsedebiliriz. Büyük yatırım dehaları var dünyaca tanınan. Onların yatırım stratejilerinden bahsedebiliriz. Ve YouTube'da konuşulmayan, borsa ile ilgili anlatılmayan en derin konulara girmeye çalışacağız inşallah.
Hocam, değerli vaktinizi bize ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.